Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Fox T V'nin sevilen dizisi Aşk Mantık İntikam'dan yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. İşte arkadaşlar, dizimizin sevilen çifti Esra ve Ozan kamera arkası da birbirinden güzel fotoğraflar paylaşmaya devam ediyor. Herkes dizinin yeni bölümünü büyük bir sabırsızlıkla bekliyor. İşte sizler için yirmi dokuzuncu bölüm çekimlerinden özel kareler. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.